Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere yaklaşan yaz aylarında özellikle bazı ırklarda dikkat edilmesi gereken olgulardan bahsetmek istiyorum. Tabii ki bazı ırklar için söylüyorum çünkü yazla birlikte sıcak, alerjenlerin artması, özellikle yaz tatilinde deniz kenarlarına inilmesine bağlı olarak ya da köpeklerle birlikte tatile çıkılmasına bağlı olarak bazı ırklara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Şimdi en başta yaz aylarında en çok sıkıntı çekebilecek olan ırklar brakiyosefalik, yani basık suratlı ırklar. Ne gibi? İngiliz Bulldog gibi, Pug gibi, Shih Tzu gibi, French Bulldog gibi, Boxer gibi basık suratlı olan ırkların solunum yolları dar ve kısa olduğu için özellikle ısı çarpması kurgusuna son derece yatkınlar ve uzun burunlu bir köpekten toleransları çok daha düşük. O yüzden bu tip bir köpeğe sahipsek güneş ışınlarının dik geldiği saatlerde bu hayvanlara ağır antrenmanlar yaptırmak veyahut da uzun süre güneşin yakıcı ışınlarının altında kalmasına neden olmak veyahut da bu şekilde bir gezinti organize etmek ya da arabayla seyahat ederken araba içerisinde uzun süreli sıcakta köpeği arabada bırakmak ya da unutmak gibi kurgular özellikle basık suratlı ırklar için çok büyük tehlike oluşturmakta. Başka ne önemli basık suratlı ırklarda? Basık suratlı ırklar özellikle deniz ya da havuz senaryosuyla karşı karşıya kaldıklarında, yani yüzme olgusuyla karşı karşıya kaldıklarında basık suratları oldukları için su yutmaya, özellikle dalgalı denizde yüzmeye, su yutmaya yatkınlar ve dalgalı denizde yüzmek onlar için çok daha zor bir senaryo. Basık suratlı oldukları ve burunları yüzeye yakın durduğu için denize ya da suya girdikleri zaman çok kolay aspirasyon, hem burundan hem ağızdan su yutma ihtimalleri gerçekten çok yükseliyor ve bu ırkların bütün köpekler doğuştan yüzme biliyor olsa da boğulma ihtimalleri aspirasyona bağlı olarak ve kısa solunum yoluna bağlı olarak kısa sürede yorulma ve yorularak boğulma ihtimalleri de çok yüksek olduğu için bu ırkların deniz ya da havuz senaryosu içerisinde mutlaka kontrol altında olması ve kesinlikle üstlerine can yeleği giydirilmesi. Köpekler için tasarlanmış olan, artık her yerde bulabiliyorsunuz, can yeleklerinden mutlaka bu köpeklere takılması. Can yeleğini taktığınızda Ağırlık merkezi dengeleneceği için kafalarını yukarıda tutabilirler. Ön ayakları da aşağıda kalacağı için, suyun üstüne çıkmayacağı için su sıçratıp aspire etmeleri de söz konusu olmayacağından çok daha konforlu, çok daha güvenli bir şekilde yüzebilecekler. O yüzden bu ırkların, basık suratlı ırkların yaz sıcaklarındaki pozisyonlarına ve sudaki pozisyonlarına dikkat etmek gerekiyor. Bunun haricinde yine alerjik yapılı köpek ırklarına çok dikkat etmek gerekiyor. Nedir? Özellikle beyaz renkli köpekler. Yine French Bulldog'lar, Dogo Argentino'lar, Labrador Retriever'lar, Golden Retriever'lar. Bunun haricinde Alman çoban köpeği gibi köpekler ve beyaz tüy, özellikle de kısa ve beyaz tüy yapısında olan tüm köpekler için yine yaz ve ultraviyole bir risk oluşturuyor. Bir de tabii ki uzun burunlu, özellikle dolikosefalik dediğimiz uzun burunlu ırklar, mesela Rough Collie'ler veyahut da Border Collie'ler burunlarının üstünde kolinoz denilen bir pigmentasyonsuz bir alan. Bu alana güneş ışını vurduğu zaman özellikle sivri burunlu köpeklerde o bölgede bir takım yanıklar ve buna bağlı olarak dermatozlar da şekillenebiliyor. Ama özellikle beyaz renkli ve kısa tüylü olan köpeklerde güneş ışını hem özellikle atopik dermatiti son derece tetikleyebiliyor. Bir de beslenme yaz sıcağıyla birleştiği zaman ve çevresel alerjenlerin tetiklenmesiyle birlikte birçok alerjik yapılanma ortaya çıkabiliyor. Özellikle nemin değişmesi, mesela siz karasal iklim bir yerden güneye veyahut da Ege'ye gittiğiniz zaman deniz kenarına nem değişikliği, hava ve nem değişikliği ciddi anlamda dermatozları, özellikle egzamaları, hot spot dediğimiz dermatozları ciddi anlamda tetikleyebiliyor. Ki Labrador Retriever'lar ve Golden Retriever'lar özellikle denize girdiklerinde çok fazla nemli kalmaları ve daha sonra da sıcak havaya maruz kalmalarına bağlı olarak bu tip dermatozları şekillendirebiliyorlar. O yüzden bu hayvanların da bu tip yerlerde deri sağlığına dikkat etmek, özellikle durulama, denize girdikten sonra durulama ve gölgede kurutulmasına dikkat etmek gerekiyor. Tüylerini düzenli fırçalamak önemli ve bir takım tüy nem dengesi oluşturan preparatlar veyahut da yardımcı öğeleri kullanmak gerekiyor. Özellikle uzun burunlu köpeklerde biraz önce bahsettiğim güneş ışınlarının dik gelip tıpkı insandaki gibi ilk yanan yeriniz burnunuz olur. Çıkıntı olduğu için köpekte de burundur. Eğer tüysüz ya da çok kısa tüylü buruna sahip olan bir köpekse köpeğiniz, buralara köpekler için özel güneş kremleri var. O kremlerden plaja gidecekseniz ya da Gün ışığının altında gezinti ya da egzersiz yapacaksanız bu tip kremleri kullanarak köpeğinizin ultraviyolenin zararlı etkenlerinden kurtulmasını veyahut da korunmasını sağlamanız mümkün olacaktır. Yine diğer önemli noktalardan bir tanesi yine bazı ırklarda özellikle Cane Corso gibi, Doberman gibi, Rottweiler gibi veyahut da siyah Labrador Retriever gibi özellikle siyah köpeklerde, bu illa bir ırkı olması gerekmiyor. Siyah köpeklerde doğal olarak mesela Alman çoban köpeklerinin sırtı siyah olanları için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Özellikle sıcak havalarda, güneşli havalarda siyahın ısıyı absorb etmesi, çekmesine bağlı olarak ısı çarpmasına yatkınlıkları artabiliyor. Bir takım yine deri problemleri siyah olan köpeklerde daha fazla görülebiliyor ve bir diğeri de söylediğim gibi çabuk sıcağa karşı tahammülsüz ve çabuk ısınma söz konusu olabiliyor. Yine bu tip köpeklerde soğutucu matların kullanılması özellikle araba seyahatlerinde ya da soğutucu yeleklerin tıpkı kıyafet gibi giyilip hayvanı serin tutan kıyafetlerin kullanılması. Hiç bunlara erişemiyorsanız beyaz ince pamuklu bir tişörtü hafif nemlendirip dip freeze'de biraz bekletip yolculuğa ya da işte güneş altında bir trekking, bir gezinti yapılacaksa kıyafet olarak giydirilip köpeğin ısı regülasyonunu daha kolay sağlaması ve serinlemesi mümkün olabiliyor. Evet arkadaşlar, yaz aylarında özellikle bazı ırklara, bazı renkteki köpeklere ekstra dikkat etmek gerekiyor. Yine alerjen yapılı olan, tekrar söylüyorum, French Bulldog gibi, Dogo Argentino gibi, Pug gibi köpeklerde böcek sokmalarına, arı sokmalarına karşı da hep uyanık olmak, önlemlerinizi almış olmanız oldukça önemli.